Yönetim paneliniz üzerinden nasıl ürün bloğu eklersiniz onu göstereceğim. Ayarlar kısmından tasarım ayarları alanına geliyoruz. Ardından ürün blokları alanına tıklıyoruz. İlk olarak aktifteki modüllerimiz üzerinden kontrollerinizi sağlayıp kendinize göre düzenlemeler sağlayabilirsiniz. Ek olarak modül eklemek isterseniz sağ taraftaki modül ekleme butonuna tıklıyoruz. Ardından buradan yeni ekle butonuna tıklayıp başlık veriyoruz. Örneğin trend ürünlerimiz olarak bir giriş sağlıyorum. Buradaki seçenek alanından özel ürünler, en çok satanlar, ürün seç, kategori seç, ayrıca satın alanlar, ilgili ürünler, en çok görüntülenenler gibi seçeneklerimiz bulunuyor. Buradaki alandan örneğin ürün seç yaparak manuel olarak ürünlerini seçebilirsiniz. Kategori seç yap deyip hangi kategorideki ürünleri seçmek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz. Özel ürünler olarak bir giriş sağlıyorum. Ardından blok ayarları kısmında buradaki alanlardan kendinize göre düzenlemeler sağlayabilirsiniz. Hangi sayfada gözükmesini istiyorsanız buradaki alandan seçip diğer alanları da düzenledikten sonra durumu aktif hale getirip kaydet demeniz yeterlidir. Ardından başarılı bir şekilde ürün bloğunuz eklenmektedir.